Evet. Burası ormanın en ıssız, en ücra köşelerinden biri ki izci kampı yapmaya çok uygun bir yer.
Ya biz izci kampı niye yapıyoruz ki ya? Ya çocuk muyuz? Yavru kurt muyuz biz?
Emrah'cığım, yani sadece çocuklar yavru kurtlar mı yapar kampı ya? Yani izcilik dediğin şey hayat boyu edinimlerin toplamıdır. Mesela ıssız bir adadasın. Ne yapacaksın? Değil mi? Sonra ya oldu, olmaz deme. Afrika'ya gittin. Orada ne yapacaksın? Yamyamlar seni etrafını çevirdiler, attılar bir kazana. Yiyecekler seni, ne yapacaksın? Ya, ya onu da geç. Alaska'dasın, Alaska'da. Gemin batmış, böyle soğuktan kıçın donuyor. Ne yapacaksın?
Ya bizim oralarda ne işimiz var ya? Bizim doğayla tek mücadelemiz Belgrad Ormanı'nda mangal yaparken çalı çırpı toplamak.
Ben bu çocuğu işte bundan çok seviyorum. Çünkü çok güzel bir noktaya temas ettin Emrah'cığım. İzci olarak yapacağımız ilk şey çalı çırpı toplamak. Size kibritsiz, çakmaksız ormanda ateş yakmayı öğreteceğim. Ya ilk atalarımızın yaptığı gibi. Neyse ki bu konuda çok şanslısınız çünkü ben bir hayatta kalma uzmanıyım. Bir sürü benim şeref madalyalarım var. Çok affedersiniz, beni ormanın en derin, en kuytu, en ıssız yerinde... Yani anadan üryan bırakın. Ben medeniyeti baştan kurmazsam şerefsizim.
Eğer sıkmıyorsa var ya ben şerefsizim tabii tabii.
Ladies and gentlemen, şimdi ikili gruplara ayrılıyoruz ve çalı çırpı topluyoruz. Emrah.
Michael?
Emrah'cığım.
Efendim Michael'cığım?
Emrah'cığım. Şimdi ikimiz beraber ormanın derinliklerine, ıssızlıklarına doğru gidip... orada sana hayat boyu edindiğim en büyük tecrübelerimi aktaracağım.
Şu elini bindir. Oğlum ıssız mıssız ne ayaksın lan sen? Şş. Bak orada ıssıza doğru gideceğiz. Altında eğer bir ipnelik çıkarsa var ya, dönüşte seni mangalda pişirir yerim ha.
Ben de senin midenine otururum. Ay!
Aman hocam.
Dermişim. <laughs> Şaka şaka, korkmayın çocuklar. Ben de Muay Thai, karate marate hepsi var. Gel anlatayım sana bak şimdi. Ben bir gün Japonya'ya gittim. Ee, orada karate öğreniyorum. Us, karşıma kim çıktı?
Kim çıktı?
Bruce Lee'nin dayı oğlu.
Şöyle gidelim mi? Hanımlar önden.
Sağ ol. Ay her yerime battı. Ah. Ne oldu?
Galiba kaybolduk.
İmdat! Kimse yok mu? Alo!
Boşuna kendini yorma.
Hey!
Bizi kimse duyamaz burada bence.
Ya ben çok yoruldum ama. Azıcık şurada otursam.
Ha, tabii.
Ay. Oo, ayaklarım.
Daha hiç ağzımı değdirmedim ha.
Ay hiç hijyen arayacak durumda değilim. Normalde şehirde olsak acayip hijyen delisiyimdir ama.
Hmm. Başka?
Başka ne?
Başka neyin delisisindir mesela? Ne bileyim, neyi seversin, neyi sevmezsin?
Sen beni tanımaya mı çalışıyorsun?
Yo. <laughs> Yani hiç öyle bir niyetim yok da. Ne bileyim, filmlerde falan hep öyle olmaz mı? Oğlanla kız böyle ormanda kaybolur. Sonra birbirlerine hikaye anlatmaya başlarlar. O yüzden dedim yani.
Ha, sıkılmamak için yani, öyle mi?
Her şeyi böyle sorgular mısın?
Sorgulamak mı bu?
E bak yine yaptın yalnız.
Ne, ne yaptım?
Hep soru soruyorsun, sorguluyorsun. Aha, tabii. Tipik kadın işte abi.
Aa, sensin tipik.
Hayatta da altta kalmazsınız.
Ben gayet şahsına münasır bir insanım, tamam mı? Kendime göre farklı yönlerim var.
Hep iltifat istersiniz. Hatta etmeyen olduğu zaman da böyle kendi kendinize edersiniz işte.
Ya sen beni sınıflandırmayı bir bırakır mısın lütfen?
İyi de özel bir soru soruyorum, cevap vermiyorsun. Seni tanımazsam ben de genelleme <laughs> yaparım yani, ne yapayım?
İyi tamam sor.
Neyi?
Neyi merak ediyorsan onu sor.
Tamam. Bir bakalım. Hı. Nerede doğdun?
İstanbul.
Baban ne işle uğraşıyor?
Bankadan emekli.
Hı. Sen?
Kendime ait bir düğün organizasyon şirketim var.
Hadi ya.
Hı?
Sevgilin var mı?
Geçiniz.
Kaç yaşındasın?
Geçiniz.
Oho, benden bu kadar ama.
Ya başka bir şey sor.
E ne sorayım, annenin kızlık soyadını mı?
Ama çok özele giriyorsun sen de.
Bak, birini tanımak istiyorsan onun özeline girmen lazım küçük hanım. Ama sen hiçbir şey anlatmıyorsun ki. Bayağı çamura yatıyorsun yani. Kapalı bir kutusun zaten.
Tamam, ben soruyorum bu sefer. Benim sıram.
Tamam. Sor. Ne istersen.
Bakalım sen ne kadar dürüst cevap vereceksin.
<laughs> Erkeğim kızım ben, erkek. Bizde neyse o. Yiğidin malı meydandadır yani.
Başlıyorum o zaman.
Lütfen.
Kaç yaşındasın?
Otuz.
Burcun ne?
Aslan.
Hangi takımı tutuyorsun?
Dedim ya aslan. Ultra aslan.
Anlamadım ama geçiyorum.
Anlayan anladı. Sen merak etme, devam et.
Sevgilin var mı?
Yok.
Hiç aşık oldun mu?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Evet, demek ki aşık oldum diyorsun.
Hayır.
Sevgilin var mı?
Ne bu, çapraz sorgu falan mı?
Soruma cevap ver.
Sevgilim falan yok. Daha önce de hiç aşık olmadım.
Peki aşık olmak ister misin?
Ah! Vay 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 vay. Sizi gidi çifte kumrular sizi. Ya ben de filmin en heyecanlı yerinde stoplattım değil mi? Hani şöyle diyorum ki üç beş on saniye falan bir geç gelseydim.
Ne alakası var ya? Benim gözüme böcek kaçtı, arkadaşım ona bakıyor.
Aynen, gözüne böcek girdi dedi. Öyle dedi.
Tabii canım, tabii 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 tabii. O böcektir, o böcektir. Ee, çocuklar gerçekten kusura bakmayın, gitmemiz gerekti. Çünkü hava kararıyor. Çok geç vakte kalacağız.
Yolu bulabilecek miyiz?
Hadi inşallah. <laughs>
Neyse gençler, size afiyet olsun. Yarın görüşürüz.
Aa, ne oldu ya? Şişt. Ne oluyor yani? Niye öyle zengin kalkışı yaptın?
Ee, bekar adam tatilde ne yapar? Yer, içer, gezer, tozar. Ondan sonra da gönlünü bir güzele kaptırır.
Ha, ne ara ya?
Telefon bekliyoruz.
Evet.
Eski sevgili mi?
Ne? Nereden bildin?
Bunu bilemeyecek ne var ya? Eski sevgili yeni ayrılık işte.
Ay.
Her halinden belli zaten.
Ukala.
Tamam canım, istemezsen konuşmayız.
Ya konuşmayacağız tabii. Niye konuşacağız ki?
Ne bileyim. Belki içini dökmek istersin diye dedim. Yani karşı cinsten biriyle konuşmak rahatlatır.
Bir faydası olacak mı?
Aa, olur tabii, olmaz mı ya? Ben aynı zamanda kırık kalpler tamircisiyim.
Ha, tamirci demek.
Evet. Her şeyi tamir edebilirim ben. Gerçekten. Araba, sonra motor, kırık kalp.
Öyle mi?
Evet, gerçekten. Aklına gelebilecek her şeyi onarabilirim ben. Kaporta, ilişki öyle hiç fark etmez. Yeter ki şöyle bir çekiçim olsun ama burada galiba tirbişonla idare edeceğiz. Bir bakar mısın? Bir şişe kırmızı şarap, bir de tirbişon alabilir miyim?
Hemen getirelim.
Eyvallah.